Biz mutfakta çok eğleniyoruz. Birlikte yemek pişirelim. Elleri yıkayalım, önlükleri giyelim. Tarife bakalım, malzemeler alalım ve başlayalım. Mini Mutfak. Merhaba arkadaşlar. Şu an ilkbahar mevsimindeyiz ama ben biraz üşüyorum. Kar yağıyor. Ne oldu acaba? Meryem de yok.
Sevcan giriyorum, karda gidiyorum.
Bir ses duydum geliyorum diye. Meryem?
Ben buradayım.
Vay canına. Meryem, bunların üzerinde niye kar var?
Çünkü ben Elsa'yım.
Anladım ama bu meyvelerle ne yapacağız?
Gel sana bir şey söyleyeyim.
Tamam. O zaman sebzelere gerek yok. O zaman çikolatayı eritelim.
Hayır hayır, ben Elsa'yım. Ben çok korkuyorum.
Korkma, hiçbir şey olmayacak. Ben yapacağım. Çikolatayı içine atalım.
Biraz su.
Meryem, mumu yakacağım. Sen uzakta dur.
Aa, ben, ben Elsa'yım. Ben çok korkuyorum.
Çikolata burada erirken biz de meyveleri yapalım. Meryem, burada hangi meyveler var biliyor musun?
Biliyorum. Çok seviyorum.
Bu ne?
Bu ahududu.
Doğru. Peki bu ne?
Aa, ben biliyorum o çilek. Ben biliyorum o kiraz.
Hı hı. Peki bu ne? Bilmiyor musunuz? Çocuklar, bu böğürtlen. İki tabağımıza meyvelerimizi koyabiliriz. Hadi meyveleri koyalım.
Biraz böğürtlen koyalım. Bunlar Elsa'nın dağı.
Hmm, çok lezzetli bir dağ.
Elsa'nın dağında kar olur. Bakalım bizim karımız hazır mı? Hmm. Çikolata erimiş. Hadi Elsa, mumu söndür bakalım. Bravo Elsa. Şimdi dağımızın üzerine kar yapalım.
Ben de yapıyorum. Kas çok tatlı.
Hazır.
Hayır Sevcan, sen bir şey unuttun.
Ne unuttum?
Tabii ki de dondurma.
Hmm. Ah, tabii ki dondurma. Hemen kaşığımızı alalım. Tabağımıza koyuyoruz.
Benimki de koy.
Tamam. Elsa için en lezzetli orman meyveli tatlımız hazır.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Bir sonraki mini mutfak bölümünde ne yapacağımızı merak ediyor musunuz? Kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz mutfakta çok eğleniyoruz. Birlikte yemek pişirelim. Elleri yıkayalım, önlükleri giyelim. Tarife bakalım, malzemeler alalım ve başlayalım. Mini Mutfak.
Merhaba, Mini Mutfağa hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Milkshake.
Hey.
Meryem, önlüğünü giydireyim mi?
Evet.
O zaman şöyle hop. Arkadan da bağlayalım. İki tane milkshake yapacağız. Önce kavunlu. Meryem, bana yeşil bıçağı uzatır mısın? Teşekkür ederim.
Kaşıkla çikolataları temizleyeceğiz.
İyice kavunun içini temizledik. Şimdi dilimlere ayıracağız. Kavun dilimlerini bunun içine atar mısın Meryem?
Evet.
Hop. Hop. <laughs> Dondurmayı verir misin? Teşekkür ederim. Çok güzel. <laughs> Hadi kocaman bir parça dondurma alalım. Kavunların içine bir top dondurma atıyoruz.
Bir top ben alacağım.
Oo, kocaman bir top. <laughs>
İçine süt koyalım.
Hoppa, aldım. Bu kadar yeterli. Şimdi karıştıralım.
Sevcan al.
Ama bununla değil. Bununla karıştıracağız. Kavunlu milkshake'imiz hazır. Bardağı ver bakalım. Hmm, bardağı biraz süsleyelim mi?
Evet.
Hemen dökelim. Ups. Hadi bardağın içine koyalım onu. Böyle. Hop.
Sevcan çilekli yapalım. Sevcan çilekli yapalım.
Tamam, çilekli de yapalım. Çileklerimiz burada. Saplarını temizleyelim.
Ben de keseceğim.
Çilekleri içine atalım. Hadi sen, sen de bana yardım et. Dondurma da koyuyoruz. Oo. Oh. <laughs> Hop, tabii ki sütü unutmamalıyız.
Karıştıralım.
O.
Çilek.
Tamam, sen de yap.
Çilekli milkshake'imiz hazır. Meyveli sosu verir misin Meryem? İyice çalkalayalım. <laughs>
Hmm.
Uuu. Hadi dökelim içine. Evet. Bakalım.
İçme zamanı.
Bir sonraki bölümde ne yapacağımızı merak ediyor musun? O zaman mini mutfağı takip et. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.